Yazgül evinde çıkarken çıplak çıktı. Doğru düz bir kıyafeti de yoktu. Kadın kendine bir kıyafet alıyor. Kadın bir şeyler yapmaya çalışıyor. Yazgül niye bu kadar insanlara batıyor? Yazgül yayın açtığı zaman kimse de para dileniyor mu? İstiyor mu? Yazgül kendini ifade edemiyor. Yazgül yani iyi niyetli biri, kötü biri değil.
Evet.
Evet, işini bilmiyor, aklını kullanmıyor. Bu da neden? Affedersin, fesatlık yok içinde. İyi niyetli. Böyle oldukça herkes onun üzerine geliyor. Çünkü aklını kullanmıyor, işini bilmiyor, insanları kullanmıyor. Bazıları TikTok'u sildi, süpürdü, yedi, bitirdi, evler aldı, yatlar aldı. Neler neler bir Yazgül batıyor insanlara. Çok şey yaşadı. Herkes kendine kafasına göre bir şeyler uyduruyor. Bu Yazgül'e ağzınıza almayan lafları kullanıyorsunuz. Önce kendinize bakın. Madem siz namuslusunuz, peki siz niye buradasınız? Şu anda sen orada dört duvar arasında kimsenin senin ne çektiğini bilmiyor. Kimi diyor Turan'ın sevgilisi, kimi diyor hocanın sevgilisi. Vallahi Yazgül hepinizden de namusludur. O küfür edenler de hepinizden namusludur. Siz önce bir kendinize bakın. Burada farklı isimlerle geliyorsunuz. Diğer sayfalara başka hesaplarla gidiyorsunuz. Çok mu dört dörtlüksünüz? Kadın en azından böyle burada açık açık ben buyum diyor. Demin kadının biri otelde Yazgül'e bağırdı. Neden? Bir tabak yemek getirdiği için Yazgül onların eline bakıyor şu anda. Yazgül ağladı. Peki kimse diyor ki Yazgül sen orada nasıl yaşıyorsun? Yazgül yayın açtığı zaman dilenmiyor. Bazıları gibi çocuklarını alet etmiyor. Bazıları gibi oturup rol yapmıyor. Yiyor yiyor, milletin gözüne sokar gibi yemekleri kamera önünde gösteriyor milletin önünde. Biliyorsun yemek paylaşmak çok günah dinimizde. Yani millet o kadar parayı topladı, gözleri doymuyor. Bir Yazgül batıyor insanlara. Ya istese bana kızın, istese bana hakaret edin, hiç umurumda değil. Çünkü ben bir bayanım. Bu yarın sizin başınıza da gelecek. Bana kimse bir şey, yani hediye medya bana atmayın. Ben bir şey istemiyorum. İhtiyacım da yok. Yazgül'e atın.
Teşekkür ederim.
Yazgül'e diyorlar ki sen para alıyorsun. Yani gerçekten, yani kusura bakmayın, benden büyük olanlar da olabilir. Küçük olan herkese saygım sonsuz. Sizde rica ediyorum, rica ediyorum lütfen Yazgül'ün üzerine fazla gelmeyin. Kadın bazen ağlıyor, ben onunla konuşuyorum, bazen ağlıyor ama yayında belli etmiyor. O genelde küfür edenler de hepsi onun kocasının tarafı, kocasının ailesi.
Doğru.
Yani burada normal misafirler kimse küfür etmez. Sadece onlar küfür ediyor.
Ben araştırdım, soruşturdum. Gerçekten doğru söylüyor. Öyle bir şey var. Onların tarafı çok geliyor burada. Yuvamı yıktılar, hayatımı mahvettiler.
Yazgül, Yazgül sana bir şey söyleyeyim. Yazgül, yani bak sen dostunu düşmanını bilmiyorsun. Her önüne çıkanla yayın yapma, PK yapma. Seni kullanıyorlar. Bak burada çok insanlar var. Ben bakıyorum, bayan arkadaşlar var. Hepsi sana destek oluyor. Her insanı yayına alma. Çoluk çocukları yayına alma.
Sen burada bir şeyler yapmak istiyorsun, ev diyorsun ama bak ya, otur yayınını yap. Kimseyi de dikkate alma. Kim sana küfür ediyorsa da etsin. Edenler zaten Allah'ında bulacak. Hiç takma kimseyi. Tanıdığın misafir bayan arkadaşların oluyorsa al. Mesajları da okuma. Her küfür eden de Allah'a havale et.
Evet.
Senin yaşadığını dilerim ki inşallah kötü yorum yapanlara gitsin. İnşallah onlar da beterini bulsunlar. Bulmasalar da evlatlarından çıksın. Zaten garibanlar sustukça insanlar eziliyor. Neyse ya. Yazgül seni çok seviyorum.
Ben de seni seviyorum. İyi ki varsın. Teşekkür ederim yayınıma.
Canım benim, beni ister sev ister sevme, ben gerçekleri konuştum. Ben bir bayanım, çok zoruma gidiyor. Eğer çok burada bulunuyorsalar destek olsunlar. Sana küfür edenler de yayında durmasın. Madem sevmiyorsun, kadının yayınına gelmeyin.
Ev bulmam lazım. Gelsin, ben şimdi eve bakmaya gideceğiz. Gelsin şimdi. Turan abi şimdi gelsin. Ben onunla birlikte gideriz. Eve bakarız. Sana haber vereceğim hocam. Gerçekten. İnsanlar beni sevse beni burada kınamazlar. Ben burada otelde süründüm yani. Beni burada çıkarsın bir ev, yardımcı olsunlar. Onu istiyorum insanlarda gerçekten.
Bu ev, o da bir ev için emlakçı aradı da diyor yok ev. Kocaeli'de yaşar mısın?
He, ben eski kocamın yanına gönder.
Ha, İzmit.
Beni eski kocamın yanına mı göndereceğim?
Ya İzmit kocaman yer.
Hayır, ne işim var orada benim? Kesinlikle öyle bir şey yok.
Yok diyor. Nişantaşı'na yakın olsun diyor.
Çünkü burada işe gidiyorum. Ben burada işe gidiyorum.
Çünkü burada işi var. İşe gidiyormuş. Ne işi var onu da bilmiyoruz. İşe gidiyormuş burada. Yo, Nişantaşı'na yakın olsun diyor.
Kalan malan teklifleri geliyor mesela.
Teklifler geliyor ya.
Reklam teklifi geliyor. Bundan sonra kiraya gitse mecbur gideceğim. Kiraya gelecek şimdi. Turan abi hoş geldin Turan abi.
Abi bu mesele ne oldu abi, bu ev meselesi?
Merhaba, merhaba. Ev hazır.
E hani gitip baktınız mı?
Ev bizim hemen otelin çaprazında yani. Hemen gelin bakın, evi parasını verin.
Ben değil abi, senle Yazgül gidin bakın.
Ya ben ne gideceğim? Gelin bakın, ev hazır diyorum ben.
Abi ben mi kalacağım orada? Yazgül kalacak. Mecbur sen oradasın, sen götür.
Tamam sen al, sen kim tutacaksa gelin bakın, tut hemen.
Ya Turan abi. Biz zaten diyoruz ki parayı vereceğiz. 2 dakika siz de bakın da. Canısı.
Tamam de Turan abi, kabul et. Zaten hoca tutuyor evi. Bak para hazır. Tamam de, tamam de, kabul et.
Tamam de değil ya, git eve bak.
Tamam tamam, para getir hemen.
Gidip ev bakacağız Turan abi.
Abi ev
Şimdi
Sen akşam gel, ben de gidelim o eve bakalım, evi tutalım.
ortada bir ev yok abi, ne parası anlamadım ki.
şimdi ben
Şimdi ben de sen akşam gidelim bu eve bakarız. Ev para hazır yani, evi hemen tutalım. Emlakçıyla konuşalım. O evin sahibiyle. Tamam Turan abi.
tamam, ben şimdi Gönül ablayı arayacağım seni Gönül ablayı arayacağım, seni götürsün oraya hemen.
Tamam.
Gönül abla seni götürsün şimdi.
Tamam, hemen beni oraya götürsün. Bence de daha mantıklı, evet.
Tamam götürsün bakın.
Tamam,
Tamam diyorsan tutun.
oraya gittiğinde yayın aç.
Tamam.
İnsanlar da görsün. Bakın böyle de, bakın ev almaya geldim işte, ev kiralamaya geldim falan filan.
Tamam. Tamam.
Yardımcı olun.
Turan abi. Özür dilerim, lafını kesin.
Abi.
Turan abi sen hiç demiş ya Yazgül'ü kovacağım.
Ben Yazgül'ü koyacağım demedim. Bugün dedim ki Yazgül eğer bugün ev tutmasak bile birkaç gün Pınar'a gitsin. Çünkü bugün bizim rezervler var. Bir de senin zaten bir problem var biliyorsun.
Evet.
Geldiğimde konuşuruz.
Tamam. Dedim şu Turan abi şimdiye kadar birkaç ay beni tutuyor, evi buldun mu gönderecek?
Sen benim kardeşimsin. Ben seni niye kovacağım ya? Hiçbir zaman bir şey uğraşıyorum.
Allah razı olsun. İyi ki varsın Turan abi senle hocam. Hemen tutalım evi.
Ev hazır. Kim gelecek? Kontrol yapacak mı? Gelsin kontrol yap.
Evin sahibi evet. Kime verecek?
Yazgül üstüne kontrat yapın abi. Turan abi.
Tamam ben şimdi Gönül ablayı arayacağım. Gönül abla onu alsın götürsün ev baktırsın tamam.
Tamam. Turan abi teşekkür.
Şimdi Gönül abla alıp götürecek Gönül abla sen oraya tamam.
Tamam Turan abi iyi ki varsın.
Tamam abi.
Evet. 3 tane kira vereceksin bir tane depozit.
Niye 3 kira veriyoruz abi?
13 bin lira indirdim ha.
3 kira niye veriyoruz?
Öyle istiyor adam.
Bu senin arkadaşın değil mi?
Ya 17 bin liradan adam 13 bin lira indirdi ya.
Tamam yani normalde 2 depozit bir kira oluyor.
E tamam iki depozit bir kira ben söylerim ona. Versin öyle kabul eder adam. Bir şey olmaz.
Tamam. Allah rızası için sen de orada yardım ettin. Biz de yardım edeceğiz. Para toplayıp vereceğiz.
Tamam. Şimdi
Ya ona
Değil mi?
ne bulamıyorum.
demişler ki sen kapalıyken klipte oynayamazsın. Açıl demişler mesela, gidip açıldı. Sen işte normalde özel bir anne aslında. Çocuğu rahatsız. Benim de çocuğum rahatsız.
Evet.
Yani ama
Sonuçta kadın yani anne.
Bak benim arkadaşlar dinliyor musunuz?
bilincinde özel bir anne. Evet, daha normal annelerden daha bir farklı. Ama ve lakin bu kadının gerçekten söz dinleme gibi bir huyu yok.
Evet.
Evet, çalışmak istemiyor.
Ya şu an biraz şey yaptı, şaşırdı. Birden böyle TikTok'ta kendini göstermeye çalışıyor. Belki çok haklı ama yani bence şu TikTok'un bazı çoğu kadının para yönünden kullandığını biliyorum. Ama ben şahsen şahsıma kesinlikle sadece izliyorum, bakıyorum, canlı yayın falan, yani bir iki fotoğraf falan paylaşırım falan ama bence buradan gelecek paranın
Hayatım atsınlar, para atsınlar sıkıntı değil ama bu kadın şuna inanıyor. Çok güzel olduğunu, tamam mı?
evet
Ve birdenbire böyle dünya starı falan olduğunu düşünüyor ama insanlar onu sevdiği kadar bir günün içerisinde de unutabilir de.
ya
Biz toplum olarak bu haldeyiz.
evet.
Ama ve lakin şunu söylüyorum. Bu kadının söz dinlememe huyu var. Bu yüzden kaybediyor. Keşke söz dinlese. Mesela Turan Bey'e dese ki ya Turan Bey bana bir ev bulun.
Keşke.
1+1 başımı sokayım. Bana da bir iş verin dese Turan Bey hayır mı diyecek. Ona saniyede 50 tane iş bulur. Ama bu kadın çalışmak istemiyor.
O çalışmayacak, havadan gelecek para.
Bu kadın yan geleyim yatayım paralar gelsin.
Aynen öyle.
Yani anlatabiliyor muyum? İşte bu yüzden de Turan Bey de ne kadar bakacak buna?
Ya doğru, evet.
Bak diyor ki az önce canlı yayında, hocanın canlı yayınında Turan Bey'i bekliyorum, ev tutmaya gideceğim. Abi sen zaten adam ev bulmuş. Niye duruyorsun? Koşa koşa git evini tut. Bir işini ayarla. Ama bu kadın
Gerçekten hocaya da sinir oluyorum. Turan gitsin alsın gelsin. Turan şey yapsın. Sanki çocuğu. Adam zaten yapması gerektiğini yapmış.
ya hoca işin gırgırında arkadaşlar. Yani
Sadece Yazgül gerçekten yanlış yönlendiriliyor. İnsanlar prim için yanına alıyor, kendi kazanıyor, kadın açıkta kalıyor. İnsanlar yanına alıyor, kendi açıkta kalıyor. Çok yazık. Yani pek sonu buyur.
Şimdi biz prim için yanımıza aldık. Biz prim için yanımıza aldık.
Hayır, hayır. Sizin ben, yo yo onu lütfen Turan Bey sizin kesinlikle aynen siz
sizin yaptığınız insanlığı kimse yapmaz. Bunu herkes görüyor.
Şey yapmaz.
tebrik ederim ben sizi.
Turan Bey gerçekten Allah razı olsun.
Ben ha,
Sizin yaptığınız adamlığı herkes şunu biliyor ki siz ona Allah rızası
aynen aynen. Kesinlikle.
Allah razı olsun.
için el uzattınız.
Evet, evet.
Ama kimse kimse bunu aylarca
Aynen öyle ama belli bir yere kadar yani.
Bak benim
yıllarca bu şekilde bu
Orası da bedava
Ha, ama
yardımla
hiçbir şey
evet
devam
dönmüyor.
şimdi Turan Bey siz
etmez.
arkadaşlar benim ondan bak Yazgül bizim, ben geçen onu gönderdim bizim giyim mağazasına.
bunu yaptınız diye ben asla sizi o konuda sizi koymadım zaten.
Bende giyim mağazası da var. Dedim ki giyim mağazasına içeri girdin an yayını kapatacaksın.
Evet.
Herhangi bir reklam istemiyorum. Şuraları aradım, dedim ki ne istiyorsa verin giyinsin.
Evet.
Bizim dükkanlarımızın, otelimizin, şuramızın, buramızın, bu, yani bir yerimizin, herhangi bir mekanımızın hiçbir videosu yok, olamaz da.
Biliyorum Turan Bey yok hayır ben sizi tenzih ederim. Ben size söylediğinize sizin yaptığınız dört dörtlük paşa gibi bir insanlık görevi yaptınız.
Ha, yani ben onunla ne bir yayın yaptım.
Teşekkür ederim. Ben bile teşekkür ederim yani bu Yazgül'ün adına ama bu dediğim gibi yani yanlış yönlendiriliyor. Yani kadın 50 yaş dediğim gibi yani ya şu anki zamanda 50 yaş artık bence genç bir kadın.
Ya diyor ki dizide oynayacağım, klipte oynayacağım diyor. Tamam mı? Şimdi bunu dizide, klipte bir tane oynar, iki tane oynar. Ya birinden Allah rızası için asgari ücretle bir iş bulsa bile bu hani evini de tutar, geçimini de sağlar ama ve lakin bu kadın
Ya insanlar veriyor onları.
Ya Nazif Hanımcığım
yanlış yönlendirildiği için
İşte veriyor ama kabul etmiyor.
ne kadar dizide oynayacak? Yani o yaşın sahibi bir insan ne kadar dizilerde oynayacak? Yani dizilerde oynayanlar zaten standart belli.
işte kullanıldığını fark edemiyor. Bu kadın gerçekten bunun üzerinden prim yapıldığını anlamıyor. Kim ne derse o yöne çekiliyor. Bu kadına birinin gerçekten yön vermesi gerekiyor.
Günah, günah, günah. Neyse arkadaşlar.
Yani
Kral sen karşıda alıp da hani böyle bir konuşsan böyle Yazgül'le güzel güzel.
Anlamaz, anlamaz. Benim Allah var. Benim bugüne kadar ne diyorsam,
Kaç kişi konuştu abla kaç kişi?
Turan Bey yok yok.
ne diyorsam, ne diyorsam dinliyor, dinliyor.
Aa. Ama
Ben dinliyor da benim kardeşim asla beni kırıp abi Turan abi tamam abi.
Dinliyor ama uygulamıyor abi değil mi?
Ya
kadını böyle elden ele gibi oluyor. Çok yazık oluyor. Bence çok aklı başında, aklı selim birinin onu düzgün böyle çok güzel aylıkları şu an bir temizlik işine gitsen 35 milyar 30 milyar aylık alıyorsun.
Aylıklı işler var. Girse gayet de kendini çok güzel geçindirebilir.
Ama arkadaşlar şöyle bir şey de yok mu?
Evet, çalışabilir.
Kızlar, şöyle bir şey de yok mu?
Buyurun.
Şimdi herkes onu popofluyor, diyor ki işte sen temizlik yapacak biri değilsin.
Ama o
Geçen günü izlediğimde diyor ki CEO olmak istiyorum. Ama Yazgül mesela şunu düşünemiyor. Benim ne bilgim var ki beni CEO yapsınlar. Yani Yazgül'e tepkiler şundan dolayı oldu. İşte kavga etmesi, açılması, insanlar hani kapalı bir kadın olarak tanıdık ya biz onu şimdi.
evet.
Herkes onu aslında bağrına basabilir. Hiçbir şey yapmasa yani şurada bir iki saat canlı yayını açsa bile hediyeler verilebilir ama bu kadın temizlik yapıp evine bakacak bir kadın olmadığını düşünüyor ki buna öyle yönlendirdiler.
Ya ya bir iki saat ama hayır, bence çok özür dilerim. Bence çalışmanın temizliği, tuvalet yıkaması, o su busu olmaz.
Çok haklısın, onu demiyorum.
Çalışmak, alın teri çok başka. Gündüz çalışır, akşam evine geldiği zaman bu işlerden 5'te çıkılıyor, 6'da çıkılıyor.
Kesinlikle.
Gelir karnını doyurduktan sonra gece saat 10'a 11'e kadar yine bir canlı yayın yapsa yine oradan da ek gelir olur.
Evet.
Ben
Doğru.